Sayılıyor.
Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Roblox oynuyoruz ama bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yeni bir oyun oynuyoruz. Oyunun ismi Pet Salon. Pet Salon diye bir oyun. Arkadaşlar ben bu oyuna biraz ilerlemiştim. Gördüğünüz gibi yanımda bugün Zeynep ve arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Yanımda bir de Ahmet Çağrı var.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün yanımda iki kişi var. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi pet salon oynayacağız. Şimdi dükkanımı göstereyim size, salona gidebilirsem.
Ben de geliyorum seninkine.
Salon. Gidemiyorum.
Yürüyerek gideceğiz.
Yürüyerek. <laughs>
Dört katlı mıydı senin?
Evet. Gel benim yere gidelim.
Nerede? Hani?
Beni takip et.
Kaybettim. Bekle.
Ben gidiyorum.
Gelemiyorum.
Burası. Arkadaşlar benim yer burası, dört katlı. Gördüğünüz gibi toplam üç yüz sekiz üç bin sekiz yüz altmış iki kişi varmış.
Benim yeri de gösteririz belki.
Tamam. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içerisi böyle. Hep bin liralık malzemelerden aldım ama hala müşteriler az. Şimdi arkadaşlar size ikinci katı göstereyim. İkinci kat bu. Böyle.
Yine aynısı.
Sonra üçüncü kata çıkalım. Üçüncü katta böyle. Üçüncü kat değiştirdim. Daha değişik yaptım.
Üç.
Bak üçüncü katta böyle.
Güzel olmuş.
Sonra dördüncü... Gidemiyorum.
Ben gittim.
Gidemiyorum. <laughs> Heh.
Gittim ben.
Dördüncü katta hala böyle. Arkadaşlar burada dördüncü kat daha çok seviliyor. Bilmiyorum daha da yüksek olduğundan mı? Arkadaşlar şimdi burada böyle gördüğünüz gibi hayvanlar geliyor. Bu hayvanları burada e, yıkıyoruz.
Yıkıyoruz.
Sonra buraya getiriyoruz. E, e, bu, buraya gelince hayvanlar nedense evrim geçiriyor. Saç takıyorlar, bir şey yapıyorlar, şuna bak. Apache takmışlar köpeğe.
Şimdi benim yere gidelim.
Gidelim. Koş. En alt kata. Ben inemiyorum ki ya. Senin yerine geleceğim.
<laughs>
Heh, indim.
Dışarıdayım ben.
Ben şu müşterilerden korkayım. Geliyorum.
Sen gelirsin.
Nerede?
Gel.
Senin yer.
Üç katlı.
Ben bulurum. Buldum bile.
Hani. Hani. Ben ışınlanıyorum salonuma.
Geliyorum.
İşte.
Geliyorum.
<laughs>
Geliyorum.
Gelin arkadaşlar.
Allahu Ekber. Zeynep sen de tahta eşyalarda mısın?
Değiştirmeye üşendim ya. Ben çok üşengeç bir insanım.
He.
Hadi gel ikinci kata.
Geliyorum. Huhu huhu huhu.
Zemin iki.
Zemin iki. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Heh. Arkadaşlar Zeynep buraya böyle bir halı koymuş. Benim de girişte var böyle bir şey. Ama onun siyahından. Böyle bir yermiş ikinci katı. Zeynep kapıyı kapat.
Üç.
Arkadaşlar bir dakika.
Bekle. Arkadaşlar bir dakika durun. Arkadaşlar geldim. Şimdi arkadaşlar Zeynep'in yerindeydik. İkinci kat böyle bir yerde. Şimdi gidelim üçüncü kata.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bakın burada böyle romantik şeyler olsun diye.
Zeynep'in burada oturma odası var.
Aa, birinci kat ışınlandım.
<laughs> Zeynep'in gizli bir yeri var.
Üç.
Oraya dokunursanız birinci kata ışınlanıyorsunuz. <laughs> Geldi. <laughs> Geldi bizimki. Arkadaşlar burada kitaplık bir şeyler yapmış. Ağaç koymuş. Buraya gül koymuş.
Arkadaşlar.
Ne?
<laughs> Arkadaşlar diyorum.
<laughs> Ha.
Arkadaşlar bakın. Ben bunları böyle karşısına yaptım ya.
He.
Bu değişik bu değişik çalışanlar aşağı kattan te buraya geliyor, getiriyorlar hayvanları.
Bak adam adam gelse burada yıkasa direkt karşısına koysun işte. Adam buradan alıyor, gidiyor birinci kata götürüyor. Birinci kattan alıyor, ikinci kata götürüyor. İkinci katta yıkıyor. Üçüncü buraya geliyor, buraya koyuyor. <laughs>
Bu adamlar o kadar değişik ki.
Adam öyle bir şey yapıyor ya.
Niye? Aa, yine ışınlandım.
Ne oldu? Ne oldu Ahmet Çağrı?
<laughs> Birinci katı yine ışınlandım.
Bak, bak şimdi. Sen, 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 ben sana böyle vurduğumda cırıyorsun.
Evet. Arkadaşlar şimdi birinci kata gidelim. Zeynep ben gidiyorum kendi yerime.
Hoş geldin.
Ben kendi yerime gidiyorum.
Tamam.
Geldim. Hoş geldim.
Geldi.
Arkadaşlar bu arada ben, ben bir taktik buldum.
Hoş bulduk. Bende bir şey var.
Bende bu da var.
Hoş geldin.
<laughs>
Hoş geldin.
Bu neymiş? Ha. Arkadaşlar ben bir taktik buldum. Şimdi arkadaşlar buraya kapınızın önüne bir tane oturak koyuyorsunuz.
O bende de var.
Oturağa oturuyorsunuz. Oturağa oturuyorsunuz. Buradan böyle adamları alabiliyorsunuz. Taktik bu.
Yiğit'te ikili, bende tekli koltuk var.
Tekliğe oturamıyorum ben. Şişman geliyor.
Ben zayıf olduğum için.
Arkadaşlar paralar yağıyor vallahi yağıyor. Paralar yağıyor.
Sen kaç?
yirmi üç bin.
yirmi üç bin. Ben otuz iki bin.
Aa ayakta oturuyor. Arkadaşlar şimdi dördüncü kata çıkacağım. Dördüncü katta dördüncü katta biraz iş yapacağım.
Yiğit bende bir şey geldi. Fırsat bu fırsat mı?
Evet.
Fırsat değil, değil bu fırsat değil.
Arkadaşlar şimdi bilmiyorum.
Nerede fırsat var?
<laughs>
Boş ver o zaman.
Eh ben yıkadım. Tamam şimdi arkadaşlar buradaki morlara basıyorsunuz. Adam get köpeği getiriyorsunuz.
Bende egzotik hayvan geliyor.
Buraya bana da geliyor.
Kraliyet geldi.
Evet bana da geliyor. Böyle burada köpek bir şeyler oluyor işte. Saç takıyor.
Taranıyor.
Saç takıyor.
Taranıyor, boy, boyanıyor, kesiyor, biçiliyor.
Kurbanlık oluyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakın toka taktık köpeğe.
Sana da geldi.
Aa bana da geldi. Çok güzel. Arkadaşlar bana da geldi Rush Hor diye en tepede.
Ben sana geliyorum. <clears throat> Arkadaşlar karakterimi görmemiştir.
Hangi karakter?
<clears throat> Bu karakterimi.
Gördüler.
Yine tekrar bir gösterelim. Emin olalım.
Ben dördüncü kattayım. Gelirsin dördüncü kata.
Gelemem. Çok üşeniyorum.
Uhu. <laughs> Yürüyerek değil ışınlanacağım.
Gelemeyeceğim gibi. Senin yerine ışınlanabiliyor muyum?
Hayır.
Biraz bana da giriyor o zaman.
Ol, oldu bir de benim yere gel satın al.
<laughs> Aa,
yüz bin dolara satıyoruz.
Hey.
yüz bin dolar mı?
Evet.
Aa, çok çok şeymiş. Al otuz dört bin. <laughs> Aa, ışınlanamıyorum.
Işınlandı.
Koş koş koş.
Kırmızı diye bir isim mi var?
Bak bana da geldi kraliyet.
Ee, bana da sana da geldi.
Bende de var o kırmızı. Arkadaşlar bir tane işçi var.
Aa, popoyu da geldi.
İşçinin ismi kırmızı.
İsmi kırmızı
Bakın
Ben
adam.
göstereyim.
çıkamıyorum.
Personel.
Sen gelsen. Ben çıkamıyorum.
Kırmızı.
Arkadaşlar bakın kırmızı. Bakın kırmızı yazıyor orada.
Kırmızı.
Kırmızı.
Aa Yunus.
Aa,
Türk. Yüzde yüz Türk'üz. Türk.
Sen gel, ben çıkamıyorum.
Türk.
Sen gel.
Ben çıkamıyorum.
Aman be Zeynep. Al böyle yapacaksın.
Ne? Çıkıyor mu?
Tamam boş ver. Karakter zaten gördüler Zeynep.
Başta ben, ben emin olmak istiyorum.
Senin yere geldik ya.
Ben emin olmak istiyorum.
Zeynep gördüler.
Görmediler.
Gördüler.
Arkadaşlar gördüyseniz yorumlara yazın.
Tamam. Hadi yazın iddiasına.
Ben görmediler diyorum.
Zeynep'i göstereceğim. Gördüler bence. Zeynep karakter önemli mi? Hayır. Zeynep otuz bir bin param var.
Benim otuz yedi bin.
Sana yaklaşmışım bak.
Tuğba baba bir.
Daha altı şey var.
Arkadaşlar bir tane hayvan bekliyorum da.
Kim?
Bilmiyorum. Köpek midir, kedi midir?
Ka kakıldı.
Evet.
Arkadaşlar nerede bu? Ah gel. Oh. Sonunda. Ben geleyim şöyle yıkayayım şunu.
Bir de bir rahatlayayım bari. Büyük kol. Yes. Çok güzel bir yere geldim. Tam koltuğuma oturdum, buraya geldim.
Şimdi arkadaşlar ben alacaktım onu. Adam geldi hayvanı elimden aldı. Egzotikler geliyor bana hep.
Ez, ezotikler ne demek?
Şimdi arkadaşlar hayvanın gelmesini bekleyeceğiz.
Bana gelmiyor.
Aa gelmiş.
Ne?
Bak.
Aa, bana gelmemiş.
Ne kadar tuttu. Penguen. Gel bakalım. Gel bakalım sen.
Ne?
Otur.
Gel, gel bakalım.
Hiçbir tepki vermiyor. Ç- çocuk hayvan etrafında makas uçuyor ama hiçbir tepki vermiyor. Çok mantıklı bir oyun.
Uy.
Hiçbir tepki, tepki vermiyor hayvanlar.
Aa. Aa.
Abi şaka mısınız ya? Bak hayvan tam oraya kocaman adam geliyor.
Senin alacağın şeyler olmalı.
Adam geliyor yerimi kapıyor. Al yine kapıyor. Yerimi kapıyorlar.
Aa, bu popoyu kapıyorlar.
Ben seksen beş bin birikiyorum.
Sen seksen beş bin birikiyorsun. <laughs>
Biriktiriyorum pardon.
Birikiyorum. Ben birikiyorum.
Bir birikiyor. Burada.
Arkadaşlar şimdi Zeynep Zeynep Ahmet Çağrı ile mücadele ediyor.
Burada. Burada.
Ahmet Çağrı ile mücadele ediyor Zeynep.
Boş ver onu.
Bir dakika arkadaşlar ben en alt kat en alt kata ineceğim.
Sen, siz gidin, ben alırım.
Siz gidin, siz gidin, siz gidin. Heh, ben buradan müşterileri alacağım.
Kış kış.
Arkadaşlar bu arada bu pet salon oyunu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız alttan video like atmayı, kanalıma abone olmayı, tuşlaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bunu yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arkadaşlar bu videoya yedi like gelirse Pet salon oyunun devamının devamı gelecek arkadaşlar.
Beni de mutlu etmeyi unutmayın. Devamı gelir.
Merak etmeyin. Pet salon devamı gelecek bu videoya yedi like atarsanız. Bir dakika. Arkadaşlar in oraya. İn, in bakalım. İn.
Neden?
Arkadaşlar Ahmet Çağrı yaramaz, yaramazlık yapıyor. Şimdi A kraliyet geldi bana.
Kraliyet. Kral. Kral.
Komik değil Ahmet Çağrı.
Kraliyet.
Şimdi
Hadi benden de bir puan olsun, sekiz like gelsin. Beni kırmayın arkadaşlar.
tamam. Arkadaşlar Zeynep için bu videoya sekiz like gelsin arkadaşlar. Bu videoya sekiz like gelirse Pet Salon oyunun devamı gelecek. Yani Zeynep'i kırmayın. sekiz like atın arkadaşlar alttan.
Bye bye.
Bence sekiz like kolay gelir. Çünkü bazı videolara bazı videolara bir günde on iki like geliyor.
Gel buraya. Kula.
sekiz like
Hadi ya.
Atsınlar, devamı gelir işte.
kolay gelir. Tamam.
Bakalım. Ah, burası da doluyor. Arkadaşlar iki tane egzotik geldi. Bir ta, iki, iki tane daha. Bir tane golden köpek geldi.
Ben de şu an kaç müşteri var?
Hop.
Bir bakayım. Ananas. Ben de şu an bin dokuz yüz yirmi beş müşteri var.
bin dokuz yüz yirmi üçte bir güneş doğdu ülkeme. Benimki dört bin on.
Benim bin dokuz yüz
Allah.
bin dokuz yüz yirmi dokuz.
Benimki dört bin kırk dört.
Gidiyorum ben.
dört bin ondu. Arkadaşlar bir dakika bek. Arkadaşlar geldim. Şimdi ben bu, bu bunları yıkacağım. Yıkacağım, çitileceğim.
Çitile.
Heh, gelin. Bir tane dört kişiden bir tane egzotik hayvan gelmedi ya. Al. Üç kişiden bir tane egzotik hayvan yok. Heh, bir tane egzotik geldi üç kişiden. Fil geldi. Fil ne alaka bu arada? Ze arkadaşlar.
Egzotik ne demek onu bile bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. <laughs> Arkadaşlar Zeynep'in kırk altı bin parası var. Benim otuz altı bin. Aramızda on bin para fark var.
Evet.
Arkadaşlar ben şimdi uçacağım. Zeynep'i geçeceğim. Para olarak.
Ben bir şey yapmıyorum ki. Ben bunları alıyorum sadece. <laughs>
Geldim ben.
Arkadaşlar Ahmet Çağrı yine geldi. Geldi bizimki.
Seninki de benimki de geldi, seninki de benimki de.
Evet. Arkadaşlar şimdi bu köpeği de aldık.
Ben kırk yedi oldu.
Çekiyoruz arkamızda.
Evet.
Yavaş yavaş.
Tamam.
Ben de Los
Zıplatıyoruz.
Neyse arkadaşlar.
Pet diye bir şey geldi.
Arkadaşlar bence videoyu burada bitirelim.
Evet, yan yana gelelim sonra bitirelim.
Biraz uzun oldu. Neredesin?
Gidiyor.
Ortadaki şu, şu yere al.
Alışverişte buluşalım.
Hayır buraya.
Ee, geliyorum.
Her şeyi.
Beni bekle.
Aha. Bağış diyor, haftalık bağış bin. En iyi bağışlar dört bin üç yüz elli yapmış.
Görüyorum ben Yiğit. Görüyorum Yiğit'i ben.
Gel yanıma.
Adam oyun için yirmi altı bin yedi yüz doksan beş Robux harcamış.
Gel yanıma.
Adam on sekiz bir dakika on, adam on sekiz gün yirmi saat elli beş dakika oynamış.
Yanıma gel.
Arkadaşlar şuradaki parayı, en üstteki yazan parayı a, e, anlayabilir.
Trilyon, trilyon. Milyon da olabilir.
Şimdi burada kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane harf var.
on altı tane harf mi?
İşte şey on altı tane hayır.
Para.
on altı tane sayı var. Yani
Yiğit geliyor mu?
Bekle, on, yüz, bin,
Altı.
ee, bir dakika.
On bin.
on bin, tamam.
Yüz bin.
yüz bin, altı, bir milyon.
Milyon. Trilyon.
Hayır, bir milyon. Ama yedi harfli, bir yedi sayılı bir milyon. Sonra bir milyar, bir trilyon, bir
Sağ sola bak.
Trilyon.
kuadrilyon, bir, bir Q E on bir oldu.
Ay sen sola bak bir.
Bir Q R, bir nonilyon,
Bir sola bak. Sağ sola.
sonra
Arkadaşlar bu paraları ben bile bilmiyorum trilyondan sonra.
B, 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 yoldan sonra.
quadrilyon dört etti. on altıydı. Quadril şey quadrilyon saydık. Şey quadrilyon öyle bir sayı vardı.
Evet evet.
beş on beş oldu.
Bir tane daha kaldı.
Ee, trilyon altı.
Oo.
Adamın ee, üç yüz doksan bir trilyon parası var. Mübarek estağfurullah.
Yanıma geliyor mu artık?
Geldim. <laughs> Bir şey hesaplamıştım da. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Ben zaten alttan videomu like atmayı, kanalıma abone olmayı, zil açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bunları yaparsanız, bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar.
Beni de.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zeynep'le ve Ahmet Çağrı'yla Pet Salon oynadık.
B, beni de.
Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar
Videoya sekiz like gelmeyi unutmasın. Gelmesini.
Zeynep için Zeynep için bu videoya sekiz like atın arkadaşlar. Zeynep'i kırmayın, bu videoya sekiz like atın arkadaşlar. Bu videoya sekiz like gelirse Zeynep'le Zeynep'le Roblox videoları gelecek. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum.
Bay bay.
Evet, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve hoşça kalın.
Bay bay adam.